Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Book of Boba Fett'in sezon finalini inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. Bölümle ilgili sevdiğim yerler vardı, sevmediğim birkaç nokta da vardı. Şimdi vakit kaybetmeden onlara değinelim. İlk başta Grogu meselesiyle başlamak istiyorum. Bugünle birlikte gördük ki Grogu Mando'yu seçmiş. Şimdi bunun nasıl sonuçları olacak ve Luke Skywalker ne yapacak onlardan bahsedelim. Rise of Kylo Ren çizgi romanında Luke'un Jedi Tapınağı'ndan ve öğrencilerinden bahsetmişlerdi. Orada önceki bölüm inşaatı devam eden yapının, yani Jedi Tapınağı'nın tamamlandığını ve Luke'un birkaç öğrencisi olduğunu görmüştük. Yine o çizgi romanda Kylo Ren Jedi Tapınağı'ndan bahsederken aynen şu ifadeleri kullanmıştı. Hepimiz beraber çalıştık. Ben birinciydim ama çok geçmeden diğerleri geldi. Şimdi bu Kylo'nun ifadesine göre Kylo, yani Ben Solo, tapınağın ilk öğrencisi. Önceki bölüm Grogu'nun ilk öğrenci olacağı vurgulanmıştı. Yani Grogu Jedi'lığı seçmiş olsaydı sürekliliği bozan bir durum, yani retcon olacaktı. Ama bu bölümle birlikte sürekliliğin bozulma olayı da ortadan kalktı. Ben Solo yine Luke'un ilk öğrencisi olacak. Şimdi Luke ne yapacak ondan da bahsedelim. Tapınağın inşaatı ve Grogu'nun geri Mando'ya dönmesi Yavin Savaşı sonrası dokuz yılında geçmektedir. Yani Yavin Savaşı sonrası beş yılında doğan Ben Solo şu an dört yaşında. Luke'un Ben Solo'yu on yaşında eğittiğini de biliyoruz. Yani Boba Fett dizisinden altı yıl sonra Luke Ben Solo'yu eğitecek. Peki Luke altı yıl boyunca ne yapacak? altı yıl cidden çok uzun bir süre. Elbette Luke boş boş oturmayacaktır. Legends'da, yani Disney'den önceki Star Wars'ta Luke bu dönemde Jedi öğretileri için birçok gezegeni gezmişti. Bu süre zarfında Jedi düzenine üye olacak birçok kişiyle tanışmıştı ki bunların arasında Kyle Katarn gibi önemli isimler de var. Büyük ihtimal bu altı yıl içerisinde Jedi ile ilgili keşifler yapacaktır. Bu altı yılı umarım bize bir şekilde gösterirler. Çünkü Luke'un tekrardan Jedi düzenini kurmasını izlemek keyifli olacaktır. altıncı filmden sonra çok büyük bir boşluk var. Umarım Disney bu boşluğu çok iyi bir şekilde doldurur. Luke ve Grogu meselesinden bahsettiğimize göre tekrardan diziye dönelim. R iki D iki'nin Grogu'yu getirdiğini gördük. Açıkçası Luke'un gemisini İlk gördüğümde Luke ne alaka demiştim. Savaşta Luke'un da olacağını zannederken Grogu'nun geldiğini gördük. Bu Grogu'nun gelmesiyle birlikte Mandalorian üçüncü sezon içinde tabii ki de heyecan arttı. Bu yılın sonunda hep beraber göreceğiz. Büyük ihtimal bu yılın sonunda çıkacak. Ardından Cad Bane pazarlık yapmak için Boba'nın karşısına çıktı ve Boba Pike'ların Tusken'ları etkisiz hale getirdiğini öğrendi. Önceki bölümlerde bize Tusken hikayelerini izletmişlerdi ve o bölümleri izlerken Boba'nın ileride zor durumda kalacağını ve Tusken'ların yardıma geleceğini de düşünüyorduk ki bence de öyle olmalıydı. Bu savaşta Tusken'ları görsek bence daha iyi olurdu. Ardından Mos Espa'daki üç ailenin Boba'ya ihanet ettiğini gördük. Bu beklendik bir şeydi. Bence iyi ki de ihanet ettiler. İhanet etmeseler Boba'nın onları öldüreceğini sanmıyorum. Son kısımda Fennec Shand onların liderlerini öldürmüştü. Bu sayede Mos Espa tamamen Boba Fett'e kaldı. Bu ihanet sahnelerinde Boba'nın hayatını koşarak kurtaran bu iki Gamorrean'ın ölmesi de üzücüydü. Ardından Boba ve Mando'nun sahnesi geldi. Dışarıda Pike'lar sarılıyken içeride Boba ve Mando'nun konuşmaları etkileyiciydi. Boba ve Mando'nun dostlukları adına gayet güzel bir sahneydi. İşte Mando'nun ölene kadar yanındayım demesi ve bunları izlemek de keyifliydi. Boba ve Mando'nun Pike'ların beklemediği anda uçarak gelmesi de yine bölümdeki güzel sahnelerden birisiydi. Boba'yı sonunda aksiyonda gördük. Geçmiş bölümlerde flashback sahneleri, işte Boba'nın olmadığı bölümler derken Boba'nın pek fazla aksiyon sahnesi yoktu. Bu bölüm Boba Fett kendisini gösterdi bence. Bölümde aksiyon sekanslarını ben ortalama buldum. Savaş başladıktan sonra uzun bir savaş izledik. Birkaç dakikada oldu bittiye getirmemişler. Savaş yönünden bölüm doluydu. Ardından Cobb Vanth'ın ekibi beklenildiği üzere yardıma geldi. Bu arada Cobb Vanth demişken kendisi önceki bölüm vurulmuştu. Bu bölüm eğer kaçırdıysanız After Credit sahnesi vardı ve orada Cobb Vanth'ın Bacta tankında yattığını gördük. Başında da Fennec Shand'ı iyileştiren adam vardı. Bu şekilde Cobb Vanth'ın da yaşadığını göstermiş oldular. Ardından dev savaş droidlerinin geldiğini gördük. Açıkçası ben bu droidleri sevdim ve çok güçlü buldum. Darksaber etki etmedi. Kaç kere ateş ettiler etki etmedi. Füze attılar etki etmedi. Rancor bile zar zor yendi. İki tanesi bu kadar güçlüyse First Order işe yaramaz Stormtrooper'lar yerine bunları kullansa daha etkili olabilirmiş. Ardından sonunda Mando ve Grogu'nun buluşmasına tanık olduk. Mando'nun savaşın ortasında mutluluğunu görmek sevindirici olsa da Grogu'nun gelmesiyle ilgili ilk aklıma gelen Mandalorian finali oldu. Etkileyici bir Mandalorian finali olmuştu. Hepimiz çok sevindik. Tüm her yerde Luke konuşuluyordu.
Şimdi Grogu'nun gelmesiyle bence finalin etkileyiciliği azaldı. Oradaki duygu yoğunluğu da bana kalırsa azaldı. Grogu'nun muazzam bir gücü var Yoda'nın ırkından. Bundan dolayı bu gücün değerlendirilmemesi bana kalırsa yazık olur ki burada bile kendisine kıyasla devasa bir Rancor'u uyutması da gücünü bize gösteriyor. Bu gücün Jedi olması düzen adına çok büyük bir faktör olacaktı ama yazık oldu. Belki ileride Grogu Jedi'liğe tekrardan döner. Çünkü biliyorsunuz ki Grogu dokuz yüz yaşına kadar yaşama ihtimali var. Elbet Mando bir noktada ölecektir. Grogu'nun Jedi'da kalıp genç nesiller yetiştirmesi bana daha cazip geliyor. Belki de Kylo tarafından öldürülmemesi için, yani tapınakta ölmemesi için bu kararı almışlardır. Onu ilerleyen günler bize gösterecek. Boba Fett dizisini izlemeyip sadece Mando izleyenler için üçüncü sezonda Grogu'yu görmek de sürpriz olacaktır. Ardından Boba'nın Rancor ile geldiğini gördük. Bu sahneler bilmiyorum ama ben pek sevemedim. Bu kısımdan itibaren Star Wars'tan çok Godzilla versus King Kong izliyor gibiydik. Nitekim Rancor tek başına kaldığında King Kong tırmanma sahnesini de bize izlettiler. Buna gerek var mıydı açıkçası bilmiyorum. Grogu'nun Mando'yu kurtardığını gördük. Bunu görünce aklıma ilk sezon Grogu'nun Mando'yu gergedana benzer yaratıktan kurtarması aklıma geldi. Hem o sahnede hem de bu sahnede Grogu'nun gücünü bize gösterdiler. Dediğim gibi keşke Jedi olarak eğitimli bir şekilde kendisini görseydik. Ardından Cad Bane Boba ile kapışmak için geldi. Şimdi bu sahnede Rancor'un gitmesi olayını sevemedim. Cad Bane Rancor'a ateş ile saldırdı ve Rancor kaçtı. Yani burada Rancor üstüne atlayabilirdi. Mando ağzına ateş ile saldırdı Rancor'un. Bir şey olmadı. Yani üzerine gitse pek fazla bir şey olmazdı. Ateşi yedikten sonra Rancor birden kontrolden çıktı ve sahneden uzaklaştı. Yani Cad Bane ve Boba düellosunu göstermek için Rancor'u göndermişler. Bu belli ama ben bu sahneyi açıkçası pek sevemedim. Bunun ardından yıllar sonra bir hesaplaşma sahnesiyle karşımıza geldiler. Cad Bane versus. Boba. Clone Wars'ta ikisinin kapıştığı bir sahne vardı ama o silinmiş bir sahneydi. Boba o silinmiş sahnede çocuktu ve şu an ikisi de o zamana göre epeyce deneyim kazandı. Cad Bane'in silah çekme konusunda rakipsiz olduğunu bir kez daha gördük. İlk silahlı kısımda Cad Bane kazandı. Ardından yakın dövüş konusunda güçlü olan rakibi Boba'ya karşı kaybetti. Bu sahnede gayet güzeldi ve Cad Bane'in ölümüne tanık olduk. Clone Wars'ta Jedi Tapınağı, Obi-Wan ve Vos ile olan düellosu gibi birçok muhteşem sahnesi olan ödül avcısına da veda etmiş olduk. Savaşı Boba Fett kazandı ve dizinin başından beri istediği saygıyı sonunda kazanmış oldu. Ve son kısımda Mando ve Grogu'yu gördük. Üçüncü sezon yani bu yılın sonunda ikisinin maceralarına kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu bölümle birlikte Boba Fett dizisini de bitirmiş olduk.
Başları ortalama, sonları ortalamanın çok üstü olan diziden ben gayet memnunum. Bence asıl hikaye şimdi başlayacak. Boba'nın Tatooine'e hakim olmasını izleyeceğiz. Eğer ikinci sezon gelirse tabi. Şu an ikinci sezon hakkında net bir şey yok ama bence ikinci sezon gelir. Dizide finalde sürpriz var demişlerdi. Ben Dengar ve Bossk'u da görmeyi bekliyordum. Özellikle Legends'da şu dönemler Dengar ve Boba Fett birbirine yakınlar. Dizide kendisini görmemek üzücü. Son savaşta olsa çok iyi olurdu bence. Şimdi Boba Fett bittiğine göre geriye Andor, Bad Batch, Kenobi ve Mando dizileri geride kaldı. Umarım hepsi güzel olur. Bu yıl Star Wars adına gayet dolu. Sizin dizi hakkında görüşleriniz neler? Yorumlarda tartışalım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olarak beni desteklerseniz beni çok mutlu edersiniz. Başka bir Star Wars videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.